Merhaba Bilişim Akademisi'nin değerli izleyicileri. Bugünlerin en çok sorulan sorularından bir tanesi K Y K Burs, Kredi ve Yurt başvuruları ne zaman başlar? Öncelikle birçok web sitesinde sanki yeni bir haber varmış gibi bir tık fazla almak uğruna insanların bu konudaki hassasiyetlerinin kullanıldığını görmek gerçekten çok üzücü. Gelelim bu konunun teferruatına. Öncelikle burs ve kredi başvuruları ile ilgili süreç normal seyrinde devam ediyor. Başvuruların başlaması için üniversitelerin yatay geçiş, dikey geçiş, lisans ve lisansüstü kayıtlarını tamamlaması gerekiyor. Bu sürecin sonuna geldiğimizi görüyorum ve bu nedenle burs ve kredi başvurularının yakın zamanda başlamasının bir sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Peki geçen yıl ne zaman başlamış başvurular? Geçen yıl on altı Ekim'de başlamış ve yirmi bir Ekim'de sona ermiş. Bu nedenle Ekim ayı içerisinde başvuruların her an başlaması bizi çok fazla şaşırtmayacak. Başvurular başladığında kanalımızdan duyuracağız. Aynı zamanda başvuru ile ilgili tüm detaylarla ilgili sizleri bilgilendirecek ve başvurunun nasıl yapılacağını detaylıca ele alacağız. Bunun için kanalımıza abone olarak gelişmeleri yakından takip edebilirsiniz. Gelelim yurt başvurularına. Yurt başvurularında ise süreç biraz daha farklı. Normalde Ağustos ayı içerisinde başlayan başvurular bu yıl koronavirüs nedeniyle ertelendi. Yurt başvurularının da önümüzdeki süreçte başlamasını bekliyoruz. Gelişmelerden sizleri haberdar edeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.